Ferrari'nin uzun süredir beklenen arka süspansiyon güncellemesi sonunda Belçika'ya geliyor. Peki Ferrari'nin bu arka süspansiyon güncellemesi ne tarz değişiklikleri barındırıyor? Aracın hangi sorununa merhem olabilir ve bu güncellemenin mantıklı olup olmadığına birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim efendim. Videolarımı izleyenlerin %70'i kanalıma abone değil. Bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Neden mantıklı olup olmadığına bakacağız. Çünkü ben de daha öncesinde Diabolica'nın bir haberini alıntılayarak 15 Temmuz tarihinde bir gönderi paylaşmıştım ve bu gönderide Mercedes'in arka süspansiyon güncellemesinden ilham alabileceklerini değerlendirmiştim. Bunun detaylarına birazdan geleceğiz. Önce Mercedes'in arka süspansiyon güncellemesine kısaca değinelim. Burada görmüş olduğunuz aşağıdaki kol aslında aracın yük altındaki stabilitesini çok ciddi anlamda belirleyen bir durum. Birçok takım ki başta McLaren olmak üzere hem ön süspansiyonda hem de arka süspansiyonda anti-dive ve anti-lift veya anti-squat sistemlerini çok daha agresif bir hale getirdi. Ne demek bu? Görmüş olduğunuz üzere kol çok daha dik bir açıyla artık süspansiyona bağlanıyor ve bu sayede hem frenleme esnasında hem de yüksek hızlı virajlar esnasında tabanın daha stabil kalması sağlanıyor. Aslında daha dik bir açıyla karşıladığı için süspansiyonlar yüke çok daha dirayetli oluyorlar ve bu sayede tabanın yerle olan yüksekliği hep stabil kalıyor. Ve aslında bu sayede platform sabitliği, platform istikrarı sayesinde downforce üretimi sabit kalıyor. Bu da aslında birçok takımın gittiği bir yön. McLaren bunu anti-dive sistemiyle yapmıştı. Ön süspansiyonda Mercedes getirmiş olduğu güncellemeyle beraber gördüğünüz üzere bu kolu aşağıya indirerek anti-lift ve anti-squat sistemini çok daha agresif bir hale getirmişti ve taban istikrarını sağlamaya çalışmıştı. Ferrari tarafında da benzer bir değişiklik oldu ve gördüğünüz üzere tıpkı Mercedes'te olduğu gibi anti-lift sisteminin çok daha agresif bir açıyla şasiye bağlandığını görüyoruz. Tabi Ferrari'nin bu güncelleme yapması kolay bir şey değil. Çünkü bu bölümde vites kutusu var ve vites kutusunun yerini değiştirmeniz gerekiyor. Öte yandan soğutma sistemleri var. Bunların da yerini değiştirmeniz gerekiyor. Bütün bunlar aslında sezon başında verilen kararlar. Yani bir arka süspansiyon güncellemesi getirmek çok kolay bir şey değil. Ferrari tarafı ciddi bir değişiklik yaptı ve bu değişiklik biraz zaman aldı. Gördüğünüz üzere sol tarafta yeni arka süspansiyonu görüyorsunuz. Çok daha dik bir açıyla beraber şasiye bağlanıyor ve wishbone dedikleri elementlerden çok daha dik bir açıyla şasinin alt kısmına bağlandığını görüyoruz. Tabii Ferrari'nin arka süspansiyonu pull rod arka süspansiyon. Gördüğünüz üzere aşağıdan giden bir süspansiyon. Mercedes'inki ise push rod, gördüğünüz üzere dik giden bir şey. Bu da tabii ki de güncelleme tarzı olarak aynı olsa da aynı işlevi görmeyebilir veyahut da farklı etkileri olabilir. Ama her takımın bu yöne gittiğini düşündüğüm için zamanında ben de bu tarz bir güncelleme yapmasını beklediğimi söylemiştim. Peki neden? Yani neden Ferrari bir arka süspansiyon güncellemesi getiriyor? Bunun da temel sebebini aslında ben daha öncesinde yapmış olduğum videolarda bahsetmiştim. Karttan görebileceğiniz videoda detaylarını değindim ancak bu videoda da hafiften değinelim. Daha öncesinde yapmış olduğum bir videoda değindiğim gibi Ferrari aracı özellikle viraj ortalarında ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Bunun da temel sebebi arka taraftaki aerodinamik dengesizlik. Çünkü Ferrari pilotlarının birçok yarışta özellikle Charles Leclerc'in lift and coast yapması gerektiğini, yani ayağını gazdan erken çekmesi gerektiğini duyuyoruz. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi benzin tasarrufu olmakla beraber asıl Sıkıntısı Ferrari aracının tabanının yere çok fazla değiyor olması. Biliyorsunuz ki bu yere değme taban aşınmasını ciddi anlamda etkileyen bir durum ve Ferrari bu yüzden Çin Grand Prix'de diskalifiye olmuştu. Ancak Ferrari'nin bir diğer sorunu da taban yere değdiği için bir anda virajın ortasında aracın arka tarafının downforce üretmeyi bırakması. Bu da pilotlarına viraj ortalarında birçok kez kontra verme zorunluluğu getiriyor. Şimdi Çin Grand Prix'de Charles Leclerc'in Q3'teki turunun ilk virajına bakacağız ve bu virajda vermiş olduğu kontranın benzer tarzlarına diğer yarışlar üzerinden bakacağız. Gördüğünüz üzere Charles Leclerc, biraz daha geri alıyorum tekrardan. Tekrardan izleyelim şimdi. Virajın ortasındayken aracın arka tarafı kopuyor ve hemen düzeltmek zorunda kalıyor. Bu Charles Leclerc'le alakalı olabilir diyebilirsiniz ancak bunu biz diğer yarışlarda da gördük. Avustralya Grand Prix'sinin Q3 turunda da Charles Leclerc'in benzer bir şekilde virajın ortasında aracın arka tarafını kaybettiğini gördük. Yani Ferrari aracı biraz öne gelmeye çalışıyor virajın ortasında. Bunun da temel sebebi şu: aracın arka tarafı muhtemelen virajın ortasındayken yere değiyor ve bir anda downforce üretmeyi bırakıyor. Bir anda arka taraf downforce üretmeyi bıraktığı için tıpkı Jack Doohan'ın DRS'li viraj dönmesi gibi aracın arka tarafında hiçbir şekilde yük kalmıyor. Ve bu da Ferrari pilotlarına birçok kez viraj ortasında kontra verme zorunluluğu getiriyor bahsettiğim gibi. Ve Charles Leclerc gördüğünüz üzere Q3 turunda benzer bir problemi yaşıyor Avustralya'da. Bir örneğini daha gösterelim. Bu da Lewis Hamilton üzerine, hani pilot tarzıyla alakalı değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslına bakarsanız. Bu da ikinci antrenmanlarda Bahreyn'de Lewis Hamilton'ın hızlı turunda yaşadığı sorun. Yine benzer bir şekilde virajın ortasındayken aracın arka tarafı bütün yükü kaybedecek ve ön tarafa gelmeye çalışacak. Yani arka taraf kısacası kopacak. Gördüğünüz üzere Lewis Hamilton bir kez daha kontra vermek zorunda kalıyor. Bunun da temel sebebi bahsetmiş olduğum gibi aracın arka tarafının muhtemelen yere değerek bir anda downforce üretmeyi bırakmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Peki bu güncelleme bu sorunlara merhem olabilir mi? Evet, öncelikle o videoları yaptığımız zaman aslında Ferrari sorunu arka tarafta değil ön tarafta diye yorumlarda almıştım. Ancak sorunun frenlemede olduğu sonraki yarışlarda ciddi anlamda öne çıkmaya başladı. Özellikle zaten Charles Leclerc'in sürekli olarak lift and coast yapmak zorunda olması bunun en büyük göstergelerinden bir tanesi. Çünkü siz eğer 150 metrede tam gaz gitmeye devam ederseniz araç yere çok daha yakın olacak ve tümsekli pistlerde veyahut da yüksekliğin değiştiği pistlerde araç tabanınız yere değecek. Aracın tabanı yere değmesi hem aşınma açısından sıkıntılı hem de bahsetmiş olduğum üzere downforce üretimi konusunda sıkıntılı. O yüzden hem Hamilton hem de Charles Leclerc virajlara gelirken ayağını gazdan çekmek zorunda kalıyor. Bu sayede sıkışan süspansiyonlar tekrardan eski haline geliyor ve aracın yüksekliği artıyor ve bu sayede Ferrari araçları yere değmiyor. Bu da kendilerine hem taban aşınması konusunda yardımcı oluyor hem de daha demin bahsetmiş olduğum gibi tabanın yere değdiği anda downforce üretiminin kaybolması sorunundan kurtarmış oluyor. Güncelleme ile beraber frenleme sırasında arka stabilitenin iyileştiğini, arka kaldırma kuvvetinin azaldığını, yani rear lift, daha demin bahsetmiş olduğum gibi anti-lift'in işe yaradığını Ve aerodinamik dengesinin azaldığını gösteriyor. Daha önce bahsetmiş olduğum üzere arka tarafta dengesizlik sorunu vardı. Ve özellikle güncellenen zeminle beraber arka süspansiyonun çalıştığı da aktarılıyor. Zaten sorunun tabanı yere değip downforce'un kaybolması olduğunu gösteren en büyük işaretlerden bir tanesi de Ferrari'nin bu güncellemeden önce bir de taban güncellemesi getirmesiydi. Ferrari bu sayede aracı yere yakın yarıştırabileceği bir taban getirdi ve şimdi de bu tabanla birlikte çalışan bir arka süspansiyon güncellemesi getirdi ve eskisi gibi viraj ortalarında kopma sorununun ortadan kaybolduğu düşünülüyor. Bunu da kendilerine 0.1 saniye getirebileceği aktarılmış. Ferrari pilotları birçok yarışta veya seansta zaman bulmak yerine aracı çalıştırmaya çalışıyordu. Charles Leclerc hep aracı yüksekliğini ayarlamak zorunda kalıyordu vesaire. En sonunda Britanya Grand Prix'de Ferrari pilotlarından şurada süre bulabiliriz, burayı daha iyi dönebiliriz tarzı mesajlar duymaya başladık. Daha öncesinde lift and coast yap, buraya dikkat et, şuraya dikkat et gibi yorumlar duyuyorduk. Bu yeni taban güncellemesi aracı güzel bir noktaya getirdi ve yeni arka süspansiyonla beraber aracın artık tam anlamıyla çalışmasını bekliyoruz. Ve ben açıkçası bu güncellemenin kendilerini rahat bir şekilde ikinci sıraya taşıyacağını düşünüyorum. Ferrari'nin bu noktadan sonraki en büyük sınavları Hollanda ve Singapur gibi tümsekli ve Hollanda gibi yüksekliğin değiştiği pistler olacaktır. Bu pistlerde de gösterecekleri performanslar aslında arka süspansiyonun çalışıp çalışmadığını bizlere en iyi gösterecek yarışlar olacaktır diye düşünüyorum efendim. Ben genelde bu güncelleme çalışacak, bu çalışmayacak tarzı yorumlar yapmam. Ben yalnızca takımların hedeflediği şeyleri söylerim. Ancak daha öncesinden de bahsetmiş olduğum gibi Ferrari'nin gittiği bu yön, daha güncellemeyi görmeden bahsetmiş olduğum gibi Ferrari'nin gittiği bu yönün ben çok doğru bir yön olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ferrari aracının taban stabilitesi gerçekten kendine büyük bir sıkıntı yaratıyor. Tabii ki de bu taban stabilitesi olmadığı için Monaco gibi viraj hızlarının çok düşük olduğu pistlerde araç daha rahat esneyebildiği için çok daha öne çıkabiliyorlar. Charles Leclerc bu nedenle aslında pole savaşı verebilmişti Monaco Grand Prix'de. Ama ne zaman viraj hızları yükselmeye başlıyor ve ne zaman tümsekler devreye girmeye başlıyor, Ferrari aracının taban aşınması veyahut da frenleme esnasında arkadan kopması gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Biz bunu Avusturya Grand Prix'de antrenman turlarında da görmüştük. Ben açıkçası bu güncellemeyle beraber Ferrari'nin her yarışta benzer bir güçte olmasını ve artık aracın daha stabil hale gelmesini bekliyorum. Belçika Grand Prix'de bir anda çalışacak ve şampiyon oynayacaklar ya da her yarış kazanma oynayacaklarını söylemiyorum. Çünkü bir kere McLaren çok önde. McLaren'de arasındaki fark fazla ve yarış temposunda fark daha da fazla. Ama en azından tek turda McLaren'i tehdit edebilecek bir duruma gelebilirler. Bu güncellemeyi birkaç yarışta anlayıp, ki bu hafta sonu sprint hafta sonu biliyorsunuz. Daha sonrasında bence sezonun ikinci yarısında çok daha iyi bir Ferrari görmeyi bekliyorum ben. Bu da bence kendilerine takımlar şampiyonasında ikinci sıraya getirecektir diye tahmin ediyorum. Pilotlar şampiyonasında eğer düşünüldüğü gibi etki yaparsa Charles Leclerc üçüncülüğü zorlayabilir. Lewis Hamilton zorlayabilir bu arada. Hamilton'ı hep dışarı atmayalım. Lewis Hamilton özellikle bu taban güncellemesinin ardından araçta çok daha rahat hareket ettiğini bizlere gösterdi. Zaten Avusturya'da fena bir yarış ortaya koymadı. Bir de üzerine Britanya'da Charles Leclerc'in sorun yaşadığı yarışta puan almayı başardı. O yüzden Lewis Hamilton'a yavaş yavaş daha rahat olduğu bir konuma gelecektir diye tahmin ediyorum efendim. Çünkü biliyorsunuz hem Charles Leclerc hem de Lewis Hamilton Aracın arka tarafının karakterinin performanslarını çok belirlediği pilotlar. Bu pilotlar biraz daha arka tarafla ilgileniyor. Mesela Max Verstappen ön tarafla daha fazla ilgileniyor. Daha sert bir ön taraf istiyor. Bu pilotlar ise biraz daha arka tarafla ilgileniyor. Tabii ki de ikisinde farklı beklentileri olsa da arka tarafın iyi çalışması iki pilot da yarayacaktır diye düşünüyorum. Evet, Ferrari'nin yeni arka süspansiyonunu değerlendirmeye çalıştım efendim. Bunun araca etkilerini, hangi sorunları çözebileceğini aktarmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videoya like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.